Ey muktedir olan Allah'ım, adaletli ve merhametli Mevla, mahzunum, biçareyim, garibim. Beni bu fani dünyada sensiz eyleme ya Rabbi. Medet eyle, rahmet eyle, yardım eyle. Gönlümü bu tahtın esiri eyleme ya Rabbi. Beni gönlünde makam, mevki hırsı olan kullarından eyleme. Ben yalnız senden merhamet bekler, yalnız sana boyun bükerim. Şeytanın hilelerine beni mağlup eyleme Allah'ım. Dünyayı güzel görüp ahireti unutturma Allah'ım. Bilirim, zafer sendendir. Bilirim, kudret sendendir. Bilirim, şan sendendir. Beni bilmeyen kullarından eyleme ya Rabbi. Beni nankör kullarından eyleme ya Rabbi. Beni şükürsüz kullarından eyleme ya Rabbi. Canım uğruna feda olsun. Neslim yoluna revandır. Yeter ki sen bizi sensiz bırakma ya Rabbi. Amin.